Belediye Kültür Merkezi'nde Elazığ Belediyesi ve Elazığ Düşünce ve Eğitim Platformu tarafından düzenlenen yirmi sekiz Şubat Bir Darbenin Anatomisi konulu panele AK Parti M K Y K üyesi ve Elazığ Milletvekili Şuay Alpay, AK Parti İl Başkanı Nusret Çoban, Elazığ Belediye Başkan Vekili Asım Nazırlı, Belediye Meclis üyeleri ve vatandaşlar katıldı. Elazığ Düşünce ve Eğitim Platformu gönüllüsü Hüseyin Sezgin Çelik, temel amaçlarının düşünce ve eğitime dair ne varsa topluma doğru yolculuk olduğunu söyledi.
Düşünceye ve eğitime dair ne varsa kendimizden toplumumuza doğru, kendimizden şehrimize ve şehrimizin sorunlarına doğru bir yolculuk yapmak, düşüncenin ve eğitimin daha e, işlevsel olabilmesi ve bizim istediğimiz yöne doğru akabilmesi için katkı vermek, destek sunmak isteyen bir grup arkadaşız.
Elazığ Belediye Başkan Vekili Asım Nazırlı da belediye olarak şehrin milli ve manevi değerlerini öne çıkaran her türlü çalışmaya destek verdiklerini aktardı.
Şehrimizin milli ve manevi değerlerini öne çıkaran Aziz Şehrin Aziz Şahsiyetleri programlarımızda Elazığ'ın manevi, manevi coğrafyasında etkili olan ruh ve mana iklimi oluşmasında hamurumuzu mayalayan şahsiyetleri anmaya devam etmekteyiz. Yine halk konuşmaları ve şehir konuşmalarıyla gündemde olan konuları hemşerilerimizin de katılımlarıyla panel ve konferanslar halinde sunmaktayız. Bugün de Elazığ Düşünce ve Eğitim Platformu ile işbirliği yaparak yakın tarihimize kara bir leke olarak geçen ekonomiden sosyal yaşama, üretimden ticari hayata, eğitimden sağlık alanına kadar birçok alanda ülkemizi on yılla ülkemizin on yıllarını çalan bir dönem olan yirmi sekiz Şubat'ı konuşacağız.
Moderatörlüğünü Hüseyin Sezgin Çelik'in yaptığı yirmi sekiz Şubat Bir Darbenin Anatomisi konulu panelde konuşan Mazlumder İstanbul Şube Başkanı Cüneyt Sarıyaşar, yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinin alışılanların dışında bir darbe girişimi olarak tanımlandığını söyledi. Sarıyaşar, halkın iradesine karşı egemen olmak isteyenlerin yaptığı fiili bir harekettir dedi.
Türkiye'de darbeler çok önemli fonksiyonlar icra eder. Darbeler esasında meselenin görünen yüzüdür. Görünmeyen yüzü arkasında nedir? Ona bakmak lazım. Görünmeyen yüzü Türkiye'nin dünya egemen atmosferi içerisinde o atmosferle çelişmeyecek bir yapısal duruma doğru sürüklenmesi ve bunun için Türkiye'nin verimli ve zararsız bir bölge olarak konumunu bütün dünya konjonktürü içerisinde gerçekleştirmesiyle alakalıdır. Bu açıdan yirmi sekiz Şubat'ı da biraz anlamak için üç tane noktaya dikkat çekeceğim. Hazirun'un da hafızasında kalsın, fazla üzerinde gezmeyeceğim. bin dokuz yüz ellilerin Marshall planları bu topraklarda küresel manada İlk çabanın ekonomi ayağıdır. İkinci önemli ayak yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen kararlarıdır. Üçüncü önemli ayak iki bin bir derviş kararlarıdır. Ve bu süreç arasındaki her ne olup bitiyorsa aslında bu zeminin yerleşmesi için gerekli olan ya da meselenin oturtulmasına yönelik adımlar olarak gerçekleşiyor.
Panele katılan Profesör Doktor Ergün Yıldırım da yirmi sekiz Şubat'ta hedef kitlenin milli görüş olduğunu ifade ederek mektep ve medrese çalışmasına son vermek isteyen önemli bir girişim olduğunu söyledi.
İşte yirmi sekiz Şubat bunun son örneğidir. Hedef kitle kim? Baktığımız zaman Milli Görüş Hareketi'dir. Milli Görüş Hareketi neyi ifade ediyor? Nasıl bir damarı temsil ediyor? Türkiye'nin bu topraklardaki bin yıllık İslam ruhunu te- siyasette temsil etmeye çalışan bir hareket. İmam Hatipleri tasfiye etmeye çalışıyor. İmam Hatipler ne? Aslında mektep ve medrese geleneğini birleştirerek İslam'ı eğitim çerçevesinde yeniden bu topraklarda temsil etmeye çalışan bir girişimdir. Halkın paralarıyla, halkın desteğiyle, zamanıyla kurulan bu okullar ve devlet içindeki belli kadrolarında desteğiyle kurulan bu okullar, bu bahsettiğimiz mektep ve medrese çatışmasına son veren önemli bir girişimdir. Ve işte o bin yıllık ruhun bu topraklardaki devamının önemli bayrak, önemli bir bayraktarlığı olarak ortaya çıkıyor. yirmi sekiz Şubat buna son vermek istiyor. yirmi sekiz Şubat başörtülülere karşı çıkıyor. Neden? Başörtülerin yaşama alanlarının köyler, şehirdeki kuytular, şehrin görünmeyen caddeleri, yerleri, devlet kurumlarının dışarısı vesaire gibi yerler tanımlıyor. Yani başörtünün İslam'ı simge olarak temsil eden, görünüm olarak temsil eden, anlam olarak temsil eden şeylerin toplumsal hayatta görünmesini istemiyor.